Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizlere başta iman nimeti olmak üzere sayısız nimetler bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz şükürler, hamdü senalar olsun. Şükreden bir kul olabilmek uğruna geceleri sabahlara kadar, ayakları şişinceye kadar ibadet eden Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu insanı en güzel şekilde kainatın en üstün varlığı olarak yaratmış, diğer varlıkları da insanın hizmetine sunmuştur. Gözlerimizi şöyle bir çevirip kainata baktığımızda, güneşten aya kadar yıldızlara, bulutlara, yeryüzündeki bütün nebatat ve hububatlara, yeryüzündeki diğer canlılara tamamına baktığımız zaman hepsinin insanın hizmetine sunmuş olduğunu müşahede ederiz. Yüce Rabbimizin bizlere sunmuş olduğu nimetlerini saymakla bitiremeyiz. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Ancak nimetler içerisinde nimetlerin en üstünü, en büyüğü hiç şüphesiz İslam dinidir ve iman nimetidir değerli kardeşlerim. Çünkü iman nimeti ebedi hayatımızdaki, ahiretteki bütün nimetlere ulaşmanın yegane vesilesidir. Başta iman nimeti olmak üzere akıl, sağlık, bilgi, anlayış gibi nimetlerin yanı sıra mal, mülk, servet gibi maddi imkan ve nimetlerin tamamı Yüce Rabbimizin bize lütfudur değerli kardeşlerim. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Size ulaşan ne varsa, nimet olarak size ulaşan ne varsa hepsi Allah'tandır buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Bize düşen şey kıymetli kardeşlerim, bütün nimetlerin Yüce Allah'tan olduğunu bilmek, Yüce Allah'ı tanımak ve övmektir, ona şükretmektir. Kıymetli kardeşlerim, şükür, nimetleri karşılıksız bahşeden Yüce Allah'ı bilmek, onu tanımak ve onu övmektir. Günlük hayatımızda bizlere bir bardak su ikram eden birisine teşekkür ederiz, etmeliyiz de. Ancak, ancak o suyu yerin derinliklerinden berrak bir şekilde, tertemiz bir şekilde çıkaran gücün Yüce Allah olduğunu unutmamamız gerekiyor. قُلْ اَرَأَيْتُمْ اِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ. De ki söyleyin bakalım, suyunuz çekilirse size kim temiz, berrak bir akarsuyu getirir buyuruyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Elbette berrak suyu yerin derinliklerinden, bembeyaz sütü yeşil ot yiyen hayvandan, çeşitli renk ve tatlardaki meyveleri kuru bir ağaçtan, çeşitli ürünleri toprak altından çıkaran kuvvet, Yüce Allah'ın gücü ve kuvvetinden başka hiçbir şey değildir. Bizlere düşen kıymetli kardeşlerim, maddi ve manevi bütün nimetlerin asıl sahibinin Yüce Allah olduğunu idrak etmek ve bütün nimetlere karşı elhamdülillah diyerek ona şükretmek ve burası çok önemli, bütün nimetleri yerli yerinde kullanmaktır. Örneğin aklın şükrü, akıl gibi bir nimetin şükrü tefekkür etmektir. Kainata bakıp varlıklardan yola çıkarak Yüce Allah'ın varlığına, birliğine ulaşmaktır aklın şükrü. İlmin şükrü öğretmektir ve öğrendiklerimizi tatbik edip uygulamaktır. Malın şükrü, Yüce Allah tarafından bize bahşedilen mal, mülk, servet gibi nimetlerin şükrü, onu ihtiyaç sahipleriyle, fakir ile, yoksul ile paylaşmaktır. Muhtacı gözetmektir malın şükrü. Yüce Rabbimiz لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ. Hamdolsun eğer şükrederseniz size olan nimetlerimi arttırırım diye vaat ediyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Kıymetli kardeşlerim, kanaat ve şükür hem insanı Yüce Allah katındaki değerini arttırır, hem de insana huzur ve mutluluk verir. Ancak aşırı hırs ve nankörlük insanı bu dünyada mutsuz ve huzursuz kıldığı gibi ahirette de insanı hüsrana uğratır. Belli başlı hikmetlerden dolayı henüz sahip olmadığımız bir nimet için üzülmek yerine bize verilmiş olan nimetlerin kadrini, kıymetini bilip Yüce Allah'a şükretmek durumundayız değerli kardeşlerim. Zamanın birinde padişahın biri vezirine sorar. Der ki, hizmetçimin bu hayatta benden daha mutlu, daha huzurlu olduğunu görüyorum. Halbuki ben padişahım, her şeye sahibim, hizmetim, hizmetçimin ise hiçbir şeyi yok. Buna rağmen benden daha mutlu, daha huzurludur der. Vezir der ki, padişahım dilerseniz hizmetçinize doksan dokuz kuralını uygulayın. Padişah doksan dokuz kuralının ne olduğunu vezire sorar. Vezir der ki, padişahım bir kesenin içerisine doksan dokuz adet altın koyarsınız ve üzerine de bu yüz altın size hediyedir yazıp veziriniz, e, hizmetçinizin kapısına bırakırsınız der. Padişah vezirin dediklerini aynen uygular. Bir kesenin içerisine doksan dokuz adet altın koyup üzerine de bu yüz tane size hediyedir deyip hizmetçisine sunar. Bir müddet sonra hizmetçisi kapıyı açar ve keseyi alır. Üzerindeki yazıyı okuduğu zaman, okuduğunda yüz adet altın olduğunu düşünerek kesenin içerisindeki bütün altınları sayar, ancak doksan dokuz tane olduğunu görür. Hizmetçi kendisince düşünür ve der ki, belli ki bir tanesi ya yolda ya dışarıda düşmüştür deyip aile efratlarını toplar, dışarıda kendince kayıp olan bir altının aramak peşine düşer. Ararlar aramasına ama nafile. Çünkü aslında kaybolan altın falan yoktur. Sabaha kadar çoluk çocuk demeden her tarafa bakarlar ama altını bulmazlar. Altını bulmamalarıyla beraber öfkesi ve hüznü kat be kat artmış. Hatta gecenin bir saatinde öyle bir öfkelenmiştir ki neredeyse aile efratlarına saldırır hale gelmiştir. Nitekim sabah olunca uykusuz bir şekilde, yorgun ve huzursuz bir şekilde işe gelen hizmetçi Padişahın dikkatini çeker. Ve padişah böylelikle doksan dokuz kuralın ne olduğunu anlamış olur. Bunu şunun için anlattım kıymetli kardeşlerim. Hizmetçi kendisine karşılıksız verilen doksan dokuz tane altının, e, sevincini yaşamak yerine, şükrünü yapmak yerine kendince kayıp olan bir tane altının peşine düşmüş ve huzursuz, mutsuz olmuştur. Halbuki, halbuki bir tane altının üzüntüsünü yaşamak yerine doksan dokuz tane altının sevincini yaşayabilirdi. Bizler de bizlere belli hikmetlerden dolayı verilmemiş bir takım nimetler için üzüntü yaşayıp bunun üzüntüsünü yaşamak yerine bize verilmiş olan Yüce Rabbimiz tarafından bize verilmiş olan nimetlerin şükrünü yapmak durumundayız. Nimetlerin kadrini bilmek durumundayız değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım seni anıp zikretmek, nimetine şükretmek, sana güzel ibadet etmek için bana yardım et buyururdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Rabbimiz bizleri şikayet eden değil, şükreden kullarından eylesin.